Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün farklı bir şey yapacağım. Böyle silah bilgisi konusunda size böyle ufak da olsa biraz bilgiler vermeye çalışacağım. Şöyle hani önceki videoları izleyenler bilirler. Ben genelde işin kanun kısmından, kitap kısmından bilgi veririm. Ama silahta maalesef böyle bir seçeneğimiz yok. Yani tamam, silahın parçalarıdır, fişektir, ateşli silahlar, ateşsiz silahlar, bunların hepsini okuyarak öğrenebilirsiniz. Ama işte nasıl nişan alacaksınız, silahı nasıl tutacaksınız, işte bunu dokunmadan, uygulama yapmadan öğrenemiyorsunuz maalesef. Hani işin o kısmını şu an ben burada ne kadar anlatsam da boş. Hani şöyle yapın, böyle yapın desem de boş. Bunlar nasıl olacak? Silahı elinize aldığınızda ya atış esnasında bu şekilde öğreneceksiniz. Ben size her zamanki gibi kitaptan silahın tanımını, işte silah türlerini, silahın parçalarını elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Şimdi kollarımızı sıvayalım. Şöyle bir kısa bir ders yapalım. Şimdi silahın tanımı ve sınıflandırılması olarak başlayalım. Şimdi silahın tanımı olarak şöyle demişiz. Uzaktan veya yakından canlıları öldürebilen, yaralayan, etkisiz bırakan, canlı organizmaları hasta eden, cansızları da parçalayan, yok eden, ruhsata tabi araç ve aletlerin tümüdür şeklinde silahın tanımlanması yapılmış. Şimdi peki bu silahlar nedir, ne değildir? Şimdi herkes silah deyince hepimizin aklına normal standart tabancalar geliyor. İşte belde taşıyan ya da güvenliklerin işte belinde taşıdığı, askerin, polisin belinde taşıdığı silah tabanca olarak geliyor. Şimdi sadece silah dediğimiz zaman bu tabancalar gelmesin aklımıza. Çünkü niye? Şimdi sınıflandırdığımız zaman 6 tane sınıf silah var. Şimdi 1. Ateşli silahlar, ateşsiz silahlar, biyolojik silahlar, kimyasal silahlar, nükleer silahlar ve 6. olarak da patlayıcı maddeler, patlayıcılar olarak sınıflandırıyoruz. Şimdi ateşli silahlar bildiğimiz gibi işte tabancadır, tüfektir, işte av tüfeğidir vesaire, bunlar ateşli silah olarak geçiyor. Ateşsiz silahlar da nedir? İşte bıçaktır, baltadır, işte delici, kesici aletler, bunların hepsi ateşsiz silahlar sınıfına giriyor. Biyolojik silahlarda da bunları zaten çağımızda, günümüzde birçok yerde duyduğumuz oluyor. İşte yok biyolojik silah atıldı, hastalıklar o yüzden öyle böyle. Yani adından da anlaşılabileceği gibi biyolojik mikroplarla insanları işte hastalandırmaya, öldürmeye vesaire Amaçlanan silahlar biyolojik. Kimyasal silahlarda gene aynı tip katı sıvı gaz şeklinde kimyasal olarak hasta eden, etkisiz eden, işte mesela biber gazı bir kimyasal silahtır. Çünkü o bir moleküllerle birleşiyor. Nükleer silahlar var. Bu nükleer silahlarda da şimdi fizyon ve füzyon dediğimiz bir olay var. Yani atomun parçalanmasıyla ya da iki atomun birleştirilmesiyle oluşturulan silahlar oluyor. İşte atom bombasıdır vesaire, bunları zaten duyuyoruz. Bunlar da nükleer silahlar. Patlayıcılar olarak da işte dinamitler, el yapımı patlayıcılar, bombalar, bunlar bu sınıfa giriyor. Şimdi silahların sınıflandırmasını yaptık, açıklamayı yaptık. Bakalım kitabımızda daha sonraki konularda neler var? Ateş silahları açıklamış vesaire. Patlayıcı maddeleri açıklamış. Sonraki konuda demiş ki silahın parçaları. Şimdi hemen bir tane tabanca alalım elimize. Silahın parçalarını. Şimdi 5 tane parça var silahın. Bunları hemen böyle kısaca şey yapalım, anlatalım. Şimdi silahın parçaları dedik. Elimize aldık silahımızı. Şimdi birinci olarak ne demiş? Çerçeve gövde. Ben silahı hemen çok kısa sökeyim. Evet, silahımızı söktük. Şimdi çerçeve dediğimiz kısım burası. Çerçeve gövde. Yani üst kızağı söktükten sonra, sürgüyü söktükten sonra elimizde kalan kısım. Çerçeve. Bunu şöyle koyalım. Daha sonrasında sürgü, kapak. Yani burası sürgü kısmı. Silahın üst tarafı söktüğümüz kısmı sürgü. Daha sonrasında şu hemen icra yayını çıkartabilirsem. Biraz şöyle döndürmem gerekiyor. Evet. İcra yayı ve icra mili. Daha sonrasında çıkarttığım namlu ve en sonda şarjör. Kaç tane? 5 tane parçamız var. Şimdi silahı geri toplayalım. <laughs> Silah nasıl toplanır? Mesela sorulardan bir tanesi, videoyu çekerken aklımızda olsun. Ne yaptık biz? Son çıkarttığımızdan başlayarak aldım hemen kapağı, namluyu koydum. Hemen icra mili ve yayını yerine oturtuyorum. Tabi biraz şu an aşağıda yaptığım için siz göremediniz ama amacım zaten silah göstermek değil. Silahımızı öyle sürekli göstermiyoruz. Amacımız burada <laughs> şov yapmak değil, bilgi vermek. Şimdi bu parçaları öğrendik. Şimdi bunların da üzerinde bazı parçalar var. Şimdi en çok çıkan sorulardan bir tanesi oluyor. İşte hani aşağıdakilerden hangisi silahın gövde kısmında bulunur? Ya mesela tetik.
Tetik, tetik korkuluğu. Şurada bunun içerisinde, yani bu tarafında kalıyor. Tetik manivelası, horoz. Mesela bunlar gövdenin üzerinde. İşte şarjör yuvası, şarjör kilitleme mandalı, bunlar var. Bir de ne var? Sürgüde neler bulunur diyor. Mesela arpacığımız burada. Arpacık, gez. Bunları mesela sorar. Kitaptan gidelim biraz daha. Bakalım kitabımız neler demiş. Tabancanın tertibatlarını sormuş. Bakın bunları anlatmış. Aslında güzel. Tabancalardaki tertibatlarda 5 tane. Bunlar ne? Nişan tertibatı, hazne, ateşleme tertibatı, kovan atma tertibatı, emniyet tertibatı. 5 tane. Şimdi nişan tertibatı, bunları da kısaca bir açıklayayım, hemen gidelim. Nişan tertibatı dediğimiz zaman neydi? Silahımızı aldık elimize. Hemen neydi? Gez, arpacık. Bunlar bizim nişan tertibatı. Nişan alırken baktığımız hat. Ne varmış başka? Hazne. Hazne neydi? Mermiler nerede duruyor? Şarjörde duruyor. Şarjörden geçiyor. Biz silahı kurduğumuzda şarjörden geçiyor. Rampadan geçiyor. Fişek yatağına atışa hazır olarak burada bekliyor. Burası hazne. Daha sonrasında ateşleme tertibatı. Şimdi ateşleme tertibatı sadece iğne değil. Sadece iğne değil. Şimdi tetiğe basıyorum. Tetiğe bastığımda burada tetik manivelası horoza gidiyor. Horoz buradan ben tetiği düşürdüğümde bakın iğneye vuracak şimdi. İzleyelim. İğneye vurduktan sonra iğne de kovana vuracak. Ateşleme gerçekleşecek. Bu ateşleme tertibatı. Arkadaşlar kısaca anlatıyorum. Arada atladığım ya da böyle hızlı hızlı konuştuğum için yanlış verdiğim bilgiler olabilir. Lütfen kusura bakmayın şimdiden. Ben doğrusunu eğer sonrasında videoyu izlerken aklıma gelirse aşağıya yazarım. Kovan atma tertibatı da ateşleme olduktan sonrasında bu kızak ateşlemeden sonrasında bir geriye gider. Hani biz silah kuruyoruz ya bu şekilde. Kurduktan sonrasında ateşlemenin etkisiyle barut gazının itmesiyle geriye gelir. Kovan, boş kovan, ateşlenen kovan buradan çıkar. Çıkarıcı vardır, tırnak vardır. İşte bunların hepsi. Bu da ne olmuyor? Kovan atma tertibatı ve emniyet tertibatı. Silahımı kurdum. Şimdi silahımı emniyete almam lazım. Emniyette silahım. Tetiğe bassam da ne olmuyor? Horoz düşmüyor. Emniyeti açtım. Bu da emniyet tertibatı. Şimdi emniyet tertibatı da çok farklı olanlar var. Horoz emniyeti var. İkaz pimi emniyeti var. İşte tetik emniyeti var. Kabza emniyeti var. Bunlar da bayağı fazla. Şu an aklıma gelenlerden o kadar saydım. Şimdi biz burada neyi anlatmaya çalıştık? Ufaca çok kısa bir silah bilgisi verdik. Yani çok kısa. Aslında normalde benim belki Yarım saat, bir saat çok detaylı bir şekilde anlatmam gerekiyor. Çünkü işte arpacığıdır vesairedir, tetik hatalarıdır, çok fazla konu var. Elimden geldiğince bu şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım size de faydalı olmuştur. Çıkmış soruları çözmeyi unutmayın. Tekrardan kitabınızdan, kaynağınızdan derslerinizi çalışmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Abone olmayı, like atmayı yine unutmayın. Çok teşekkür ederim. İyi günler.